Her şeylerini feda ederdi. Ama şimdi insanoğlu sabah uykusunu bile feda etmiyor.
Hayırlı sabahlar Ziyo.
Sabah namazı için.
Yine sinirlisin bugün aşkı.
Cebindeki 10 lirasına bile kıyamıyor cehennemden korunmak için.
Seni bırakmadı diye çok mu sinirlendi? He?
Bir hurmayla bile olsa cehennem ateşinden kendinizi koruyun, sadaka verin diyor Peygamber Efendimiz.
Aşkım Ziyo.
Evinden bir 5 kuruş bile çıkaramıyor. Her şeyimizi feda ederdik görseydik. Allah orayı görüyormuş gibi ibadet eden, kulluk eden, Allah'tan sakınan, ahireti düşünenlerden eylesin.
<laughs> Bak diyor beni bırak bak bak.
Evet, dua vakti yaklaştı.
<laughs>
Rabbim bizleri affeylesin.
Çıldırtı, çıldırıyor yani eşini bırakmadın diye.
Ümmeti Muhammed'e kolaylık ihsan eylesin. Bir tarafta 100.
Çıldırma Ziya. Bırakacağım bırakacağım tamam aşk.
yıl kutlamaları var. Haklı olarak öyle zorluklardan, öyle badirelerden geçmiş ki bu milletimiz, ama çarığını yamamış.